Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stick Legacy size tanıtacağım. Derken ne oluyor oğlum? Bir şeyler olmuş arkadaşlar. Ana, birinci gecede ölmezsin ha. Birinci gecede ölmeme şansım yüzde yüz.
Kanka aynı video çekmiyoruz ya.
E, kanka.
Şey çekiyoruz. Sen Brawl Stars'ı çekme.
Kanka yok, ben Stick...
Aynı video sıkıcı olur.
Kanka yok.
Kimse like atmaz.
Ee, arkadaşlar kimle konuştuğumu söyleyeyim. Kuzenimle konuşuyorum şu an.
Kanka bence sen Brawl Stars çek kanka.
Oğlum ben Brawl Stars'ı sildim ki.
Başka bir şey çek.
Kanka.
Kanka aynı videoya çok like gelmez bence.
Kanka gelir.
Devam edelim. Hayır no.
Evet arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Stick Legacy'da e, size hileleri göstereceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben birazdan Roblox'a geçeceğim. Legas'tan sonra.
E, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şöyle bir hile var arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim size. Sizlere. Ee, size göstermek olmaz.
Devam edeceğim.
Yani size gösteririm ben her gün.
Roblox'a girmeden bitirmek isteyenler de Roblox'a
Bakın şöyle bir hilemiz var. Ee, ekranımı görüyorsunuz.
Evet. Ya git başına.
Şunlara tıklıyorsunuz beş defa. Bakın böyle böyle sandık alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ee,
Emir'de tabi kastığımız için.
arkadaşlar böyle kastığınızda da beş tane sandık çıkıyor.
Evet arkadaşlar, Emir'in dediği gibi Legas'ta beş tane sandık çıkıyor.
Ee, <coughs> bazen
Şuraya gidip ay, yılbaşı ağaçlarına dokunursan.
bir de normal ağaçlarda da çıkıyor arada bir.
Kanka normal ağaç dediğim benim sana e, şeydi kanka, bir tane o normal ağaç.
Bu değil.
Bir tane normal, bir tane tekli ağaçlarda, bir de yılbaşı ağaçlarında çıkıyor arkadaşlar bunları.
Evet arkadaşlar.
Mart, Mart ayı, Şubat ayı, Ocak ayı. Ha, bir, iki, üç, dört, beş. Böyle kazanabilirsiniz.
Hemen arkadaşlar ben de Emir'in olduğu bölgeye gideyim. Oradan üç, dört, beş.
Arkadaşlar bak şu bak şu ağaç sallanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar
Buna tıkladığınızda bana bir tane daha beşlik geldi.
Arkadaşlar beş klik yaparsanız şey e, oluyor da arkadaşlar ben yaptığım için hepsini şey
Ka- arkadaşlar bu arada klik dediği e, so- kuzenimin e, tık basma demek.
tıklama biliyoruz. Hmm. Ay,
Bu iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı bir, iki, üç, dört, beş.
gece on altıya girelim arkadaşlar. Hemen barikat kuralım.
Evet arkadaşlar böyle
Etrafım taşsın. Böyle orduma bakabilirsiniz.
benim gibi böyle yapabilirsiniz.
Kitabının dışında olan.
Arkadaşlar bu arada çok iyi bir şey. Böyle size hileleri gösteriyorum ya, aslında göstermemem lazım ama bu, bu, bu videoya on bin like gelir.
Kanka kanalının banlanma risk, riski var kanka oyunların şeyle. Gösterirsin. Banlanma riskim var.
Kanka yok, banlanmam. Ne banlanacağım ya? Kanalımı seviyorum zaten.
Arkadaşlar bir dahaki partı bekleyin <laughs> çekmeyeceğim bu.
Arkadaşlar yirmi tam arkadaşlar tam yirmi tane sandık açtım.
Baş, başka demeyeceğim.
Sizin için bu sandıkları açıyorum. Ee, arkadaşlar şöyle göstereyim. yirmi tane sandığı açıyorum.
Ee, evet arkadaşlar ben videomu bitirdim, Emir'e geldim. Emir ben açayım mı? Emir lütfen ya, ben ben açtım, Moss çıkmıştı Emir'e.
Kanka. Ha, en son moz çıkmıştı o zaman.
Grifon. Grifon. Ver bakayım. He he he. Moss elime düştü şimdi. He he he.
Kanka bu arada kayıttayım ha. Haberin olsun.
Biliyorum. Biliyorum. He he he. Moss elime düştü şimdi.
Seni
Elmem seni. Balladım seni.
Oğlum tabletimi ele geçirdin.
Görünmez adam çıktı.
Arkadaşlar tabletimi ele geçirdi Soydan abim.
Oy.
Oy!
Aha Christmas. Aa. Ben açayım kanka, sandıkları getirsen. Ben açayım.
Oy! on tane kaldı.
Aha Christmas. Oo.
Oy! O var, o bu vardı ki.
üç yüz yetmiş beş elmas yerine getirmiş.
Uy!
Yıldırım. Hadi Grifon çıksın. Grifon Mos yani.
Mos, mos isteriz.
Emir ona Mos diyor ama ben Grifon diyorum. Grifon çıksın. Hadi arkadaşlar, siz görmüyorsunuz, bilgisayar tıklıyormuş gibi tıklıyorum. Ee, Grifon çıksın diye.
Mos, mos isteriz. Vermeyeni döveriz. Mos isteriz.
Mos isteriz. Vermeyeni döveriz. Mos isteriz. Vermeyeni döveriz. Kanka çıkar bence. Çıkar çıkar. Rahat ol. Bir tane hıcı çıkar da hangi hortlak çıkacak acaba?
Kanka acaba ölü Sparton çıkar mı kanka?
Üç tane hortlak da. Yok, üç hortlaktan bir çıktı. Bence o ay, elinde ağaç olan hortlaktan çıkacak. Elinde ağaç olan hortlak. Kanka beraber tıklayacağız buna, gel.
Büyük hissediyorum.
<clears throat> Hadi bir, iki, bas.
Büyük hissediyorum. Büyük hissediyorum. Bir şey geldi.
Of.
Öf. Uy!
Uy!
Kanka bırak.
Mos, mos, mos.
Kanka iki tane alabiliyorum. Kanka gelmen lazım. Kanka çabuk.
Allah.
Kanka.
Kanka bunlar al.
Kanka Allah'ın adını seveyim bak.
Duymuyor adam. Adam kulağını böyle yapıyor, buna söyle diyor. Kadına söyleyeyim biraz arkan dönüyor, unutuyor da.
İki tane bundan, bir tane de bundan aldım.
Uy, kanka şey kullan, şey kullan, şey kullan. Kanka kapıştırak mı mosu? Mosla mos kapıştırak. Çöl var ya, çölü kapıştırak mı?
Oğlum olur olur aslında. Mosla mosu kapıştıracağız.
Hadi mosla mos kapıştırma. Dünyanın en saf taktiği. Al.
Mosla mosu
Gel. Gel kanka. Gel. Mos yok kanka ya. Ne yapacağız? Kanka turnuvada kullansak mı? Çılgın turnuvasında.
Kanka yok kanka.
Ama kazanırsın.
Kanka ben de kanka yok.
Tamam. Zombide kullanak.
Hayır hayır hayır.
İkinci geceden devam edelim.
Çöl kanka kanka çöl olsun çöl.
E yok. E yok kanka çöl.
He. Çok var sen. Ha.
Buraya geçeceğim. Çölden sonra Moss'u çağıracağım.
Kanka şeyleri gel. Gel.
Bir sürü Moss'um var ya.
Kanka ben bence şey yapak ya. Daha çok kazandırır şey bence.
Kanka.
E, zombi modu oynayak. Bak ben de on altıya kadar dayandım.
Kanka.
Ben on altıya kadar dayandım kanka.
Kanka.
Dayanırsın.
Kanka acaba.
Yeter küçük adam çıkar. Ben bence kanka bu ya sonsuz daha iyi. Devam etme de var. Devam et. Oha seni buradan şey. Oo kanka bunlarda zombi ordusu çocukta zombi ordusu var. Ben de biliyorum. Oha. Zombi ordusu. Kanka bunları da bas.
Oo. Kanka çok iyi. Zombi ordusu. Yanıyor benim ordu. Yanıyor yanıyor. Alevlendi benim ordu.
Zor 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 zor.
Uy kanka kontrol ediyorum ben Moss'u.
Evet.
A, J, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S.
Kanka sen nereden aldın?
Kanka dediğim bu ha.
Kanka, kanka o elmasları nasıl aldın? Bana da iki dakikada alsana.
Ka kanka e, kanka e, kanka sen de bunları savaştırıyorsun.
Efendim.
Şöyle düğmeye bas. Birazdan seni zengin edeceğim kanka. Zengin olmaya hazır mısın?
Hazırım ulan.
Niye? Gelemem mi?
Baba bak. Kaç kaç kaç. Anlık krize giren ben.
Oğlum kocaman Moss'u öldürme ha.
O Grifon kanka bu. Mos değil.
Kanka ben ona Moss diyorum.
Grifon. Gri. Gri. Bunun adı ama Grifon diye geçiyor. Grifon. Gri. Grifon. Aa gri. Gri.
Kanka niye çıkmıyor sende bunlar?
Grifon. Kanka ben onları denediğimde olabilir mi? Grifon. The, the Grifon.
Bende oldu ama sende niye olmadı?
Salakta takıl işte yatsın.
Ama bir şey oluyor daha ayaküstü yatırdım, yatıyorum, kaldırıyorum, şey diyor, ben sana dağıldım ya, kalkıyorum, kaldırdım yanımda.
Yarısını deneyelim o zaman.
Hani bahar düşer düşer diye. Ondan sonra yani rahat olsa ben yani ayrıldım.
<clears throat>
Kardeşlerin hepsi tembel oluyor. Hepsi de Acayip öyle diyor, annem de iyi, kendi çalışıyor, ben çalışıyorum, herkes onlar hep ya adımları sayıyor bizim kendi.
İyi olduğunu
Onların çektiğini aşağı yukarı hepimiz aynı çekmiş olabilir. Biraz annem daha fazla çekmişler var. Ama benim problem başka, onların kendimiz ayrı ayrıydı. Ama işte
Sigara, biri kalkmış mezara buraya. Zaten hizmet edemeyecek. Öyle bir tanesini yapsa
Bir de yani ben var ya şeker olmaktan sonra şeker hastalığı olanlar çok
Kanka seni maalesef ki zengin edemiyorum.
Şey
Olmuyor.
tamam o da
Kanka ağzım açık kaldı.
Kardeşlerin
Kanka ağzım açık kaldı.
Ne oldu?
Mos öldü, bunlar savaştık mı?
Kaçıncı gecede?
Daha üçüncü gecede Mos öldü, oha. Kanka güzel kankam. Sen bunu alma.
Ayakta ya.
Ha bu ne? Bu, bu bile Mos'tan daha iyidir, al.
Aa dedi teyze
Bu kadar mı çıktı? Ee, Mos ikinci, üçüncü gecede öldü kanka.
O kadar çıktı kanka maalesef.
Kostüm çıktı mı?
Ay acaba gider mi yıkamadım niye teyze bana öyle bak.
Ha.
Kaydet ve çıka bastım buradan. Kaydedeceğiz değil mi?
Evet.
Neyse bakacağım herhalde yani.
Duruyor onu beğenmiyor.
Anne, anne, anne benim bardaklara boyum yetmiyor. Çabuk su, su, su. Anneanne çabuk su. A, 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 a.
Yok.
Yok benim bardağım, yok yok. Benim bardağım yok. Ee, İlacın, ilacın şeyi ağzıma geldi. Çok kötü tadı. Çeşmeye.
Çay çok güzel içiyorum kanka.
Mesafesi attık.
Bire bir, bire bir.
Bir, bir ve
Kanka. Kanka kırmızı olan bardak kırmızı olan benim. Kanka. Kanka sen de oynasana.
ben onu sildim. Ben çünkü oyunu bitirdim.
He çok
Ee, bitirdim.
He.
Kanka oyun kolay. Oğlum bu ne lan bücür? Kanka bücür.
Çaydanlık kullan anne. Küçük çaydanlık.
Hocam nasıl bücürüm ben? Abi bu ne? Gelen kalkancılara bak. <laughs>
Sen hangi moda girdin kanka, bunlar bu kadar gıcık.
Bilmiyorum ki kanka, normal moda girdim.
Hayır, hangi map'e girdin? Adı ne bu map'in?
Ee, bir tane kalkancı böyle yere yere bıçağını sokuyor ya, o, o mod. Onun adı neydi? O bölüm o bölüm bölüm olan mod.
Bu ne? Ana çok tatlı.
Oğlum hep
altı yüz lira boss.
bol. Kanka.
Kanka boss çağırsana. Boss, mos çağırsana.
<laughs>
Mos çağır, mos. Kanka bunları savaştır. Aa videodaymış. Hadi bay bay arkadaşlar. Tamam tamam.
Arka